Gül. <laughs> Evet, sen de oynayabilirsin. Tamam, sen de top oyna. Oynamak istiyor musun? Ha? Evet, bak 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 bak, izleyelim hadi beraber.
Baba gel sen de beraber gidelim.
Nereye gidelim? Su mu getirmek istiyorsun? Tamam, hadi kalk. Beraber getirelim. Nereye geldik? Miran yolda uyudu. Gidelim o tarafa doğru. Miran? Evet. Saat akşam 6 ama hava halen 34-35 derece. Bugün kaç Temmuz bugün? 23 Temmuz. 23 Temmuz ama İstanbul'un ve Kocaeli'nin en sıcak günü yaşanıyor bugün. Hissedilen sıcaklık çok yüksek. Yaklaşık 10 yıldır Kerpe'ye geliyoruz. Kefken, Cebeci, Karadeniz. Su mu doldurdun kamyona? Aa, top şey, kum dolduruyorsun. Miran, nereye geldik?
Su mu getireyim? Ne getireyim? Başka ne istiyorsun? Tamam.
Baba gel seni beraber gidelim.
Nereye gidelim?
Ya.
Su mu getirmek istiyorsun?
Evet.
Tamam hadi kalk. Beraber getirelim. Hadi gel. Gel. Gel bakalım. Gel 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 gel. Tutuyorum. Hadi doldur. Hadi götür. Tamam götürebilirsin. Götüremiyor musun? Çok doldurmuşsun. Gel. Gel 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 gel. Hoppa hadi otur. Ha?
Ne çekeceğiz?
Neyi çekeceğiz?
Köpek hayvanlarını.
Kim top oynuyor? Nereye gitti?
Gitti şuraya.
Evet.
Gitti. Gitti abi.
Gitti mi?
Gitti bak bitirdi. Gitti işte.
Top mu oynuyorlar?
Top oynuyorlar.
Evet.
Bir.
Kim oynuyor?
Bak. Bak
Bunlar mı?
şunlar.
Evet.
Nasıl oldu?
Topa mı vurdu?
Buraya at diyor.
Nereye?
Yoksa arkaya at.
Arkaya mı atıyor?
Yoksa arkaya at.
Ha.
Ne kıracak lan? Ne kıracak?
Kıracak mı?
Şuraya git. İpte ipte.
Hı hı.
İpte.
Hı?
İpte oturacak.
İpte mi? İpte oturamazsın. Bunlar izle gel.
Aşağı atacak.
Aşağı mı?
Bak buradan aşağı.
Topu aşağı mı atacaklar?
Ne şunlarını atacak.
Kim top oynuyor?
O.
Nasıl oynuyorlar?
Biraz. Özü bak düştü.
Düştü mü?
İşte.
Ha.
Bak yüzüne kum girmiş.
Kum mu girmiş?
Bak bu da şapka takmış işte.
O da mı şapka taktı? Ha, çok iyi.